Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Birinci vizeye hazırlık soru çözümüyle devam ediyorum. Üçüncü sorumuzdayız. Şu şekilde lityum 2 artı iyonunda N eşittir 4'ten N eşittir 1 düzeyine inen bir elektronun yaydığı ışımanın enerjisi kaç jüldür? Bunu hesaplayacağız. Sonra bu ışımanın dalga boyunu ve frekansını hesaplayacağız. Lityumun atom numarası 3. Işık hızı C eşittir 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye. H Planck sabiti 6,62 10 üzeri eksi 34 joule saniyedir. Şimdi delta E iki enerji seviyesi var. Dördüncü ve birinci enerji seviyesi. O zaman formülümüz delta E eşittir RH Rydberg sabiti 1 bölü başlangıç seviyesinin karesi eksi 1 bölü son seviyenin karesi şeklindedir. Şimdi RH da bir sabit 2,179 çarpı 10 üzeri eksi 18 joule. Tabii ki bunu da vermesi gerekirdi. Çarpı elektron 4. seviyeden 1. seviyeye inmekte. O zaman 1 bölü 4'ün karesi eksi 1 bölü 1'in karesi şeklinde. Şimdi lityum 2 artı iyonu dediği için lityum 2 artı tek elektronlu bir iyondur. Yani atom numarası 3, o zaman 1S kare 2S1 şeklinde elektron konfigürasyonunu yazarsak ve 2 elektron da verirse 1S1 şeklinde tek elektronludur. Tek elektronlu olduğunda burayı atom numarasının karesiyle çarpmaya gerek yok. Ama çok elektronlu sistemler için formülde buraya Z kareyi de eklememiz gerekiyordu. Ama bu soruda tabii ki eklemiyoruz çünkü tek elektronlu bir sistem lityum 2 artının tek elektronu var. Şimdi formülümüz bu. Buradan enerjiyi bulabiliriz. 4'ten 1'e geçiş sırasında ışıma yayılır değil mi? Üst enerji seviyesinden alt enerji seviyesine geçiş sırasında ışıma yayılır, enerji yayılır. Bu yayılan enerjinin miktarı da 2,0428 çarpı 10 üzeri eksi 18 joule olarak buluruz bunu. Bunun değeri tabii ki eksi olarak çıkar. Buradan işlem yaptığımızda eksi olarak çıkar. Buradaki eksilik bu enerjinin yayıldığını bize gösterir. Ama değeri bu kadardır enerjinin. Yani bu kadar enerji açığa çıkar. Şimdi böylece A şıkkını çözmüş olduk. Gelelim B şıkkına. B şıkkında dalga boyunu hesaplayın diyor. Delta E eşittir HC bölü lambda formülümüz var. Lambda burada dalga boyu. Enerji 2,0428 10 üzeri eksi 18 joule. Planck sabitimiz 6,62 çarpı 10 üzeri eksi 34 joule saniye.
Sonra ışık hızı 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye bölü dalga boyunu bulacağız. Jüller gider, saniyeler gider. Dalga boyunu buradan metre cinsinden buluruz. Dalga boyu eşittir 9,72 çarpı 10 üzeri 8 metre olarak bulunur. Sonra C şıkkında bize neyi sormakta? C şıkkında da frekansını bulunuz demiş. Işık hızı eşittir dalga boyu çarpı frekanstır. Buradan frekansı çekersek ışık hızı bölü dalga boyu. Işık hızı 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye. Dalga boyu da 9,72 10 üzeri 8 metre. Metreler giderse saniye eksi 1 biriminde buluruz frekansı. Bu da 3,086 çarpı 10 üzeri 15 saniye eksi 1'dir. Saniye eksi 1 de ne demekti? Aynı zamanda hertz demekti. Yani frekans da bu kadar hertz ya da saniye eksi 1'dir. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda da A, B şıklarımız var. Şimdi 21 proton ve 24 nötrona sahip olan elementin ve de 35 proton ve 33 elektrona sahip olan iyonun elektron konfigürasyonlarını yazarak periyodik tablodaki yerlerini bulunuz, manyetik özelliklerini belirtiniz. Sonra da şunu cevaplayacağız. Önce şu kısmını yapalım. A şıkkındaki elementten başlayalım. 21 protonu varsa bu elementin atom numarası 21, 21 protonu var. Nötr olduğuna göre iyon dememiş. O zaman 21'de elektronu var. Proton sayısı nötr atomda elektron sayısına eşittir. Yani 21. Şimdi 21'e göre elektron konfigürasyonunu yazalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 10, 20, 3D 1 yazarsak 10, 20, 21 olmuş oldu. Evet, yazdık elektron konfigürasyonunu. Periyodik tablodaki yerini belirtelim. Şimdi nerededir bu? Baş kuantum sayısı en büyük olan 4 olduğu için 4. periyotta ve hangi grupta? D ile bittiği için bu B grubundadır. B grubu ve de D ile bittiği için bir önceki S ile topluyoruz elektronları. 3 olduğuna göre 3B grubundadır bu element. Şimdi B şıkkındaki elemente bakalım. İyon bu. Bu bir iyon. O zaman 35 proton ve 33 elektronu var. Yani elektron sayısı proton sayısından az. Bu durumda 35 protonu varsa 35 eksi 33'ten, yani bunun artı 2 değerliğe sahip bir iyon olduğunu bulmuş oluyoruz.
Şimdi iyonumuz 33 elektrona sahip olduğuna göre elektron konfigürasyonu da elektron sayısına göre yapılır. O zaman 33'e göre yapacağız elektron konfigürasyonunu. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d, 10, 10, 20, 30. O zaman 4p3 şeklindedir bunun elektron konfigürasyonu. Hemen baş kuantum sayısı en büyük olan 4 olduğuna göre bu da 4. periyotta bulunan bir iyon ve de grup numarası da P ile bittiği için P ve S'yi topluyoruz. 5A grubunda. P ile bittiği için bu bir A grubudur. 5A grubundadır. Manyetik özellikleri demiş. Şimdi şu birincisinde şuraya kadar bütün orbitaller tam dolu. D'ye geldiğimizde 1, şöyle çizelim, 1, 2, 3, 4, 5 tane D orbitali vardır ve D orbitalinde bir elektron var. O zaman eşleşmemiş bir tane elektronu var. Bir tane bile olsa manyetik özelliği ne olacaktı? Paramanyetik. B şıkkındakine bakacak olursak yine buraya kadar bütün orbitaller tam dolu. 4P'ye geldiğimizde 1, 2, 3 tane P orbitali var. 3 tane elektron yerleştiriyoruz. 1, 2, 3. 3 tane eşleşmemiş elektronu var. O zaman bu da paramanyetiktir. Şimdi baş kuantum sayısı en büyük orbitallerinin bütün kuantum sayılarını yazınız. Birinci A şıkkındaki elemente bakalım. Baş kuantum sayısı en büyük olan orbitalleri, en büyük olan orbitalleri 4s2. Şimdi 4s2'yi alalım. Bu orbital S orbitalinden bir tane vardır ve burada iki tane elektron var. Şimdi bunun bütün kuantum sayılarını yazalım. Baş kuantum sayısı 4. Orbitalin enerjisini tanımlar. Açısal momentum kuantum sayısı L, orbitalin türünü tanımlar. L 0 ise bu bir S orbitalidir. Sonra manyetik kuantum sayısı da eksi L artı L değerlerini alır. Yani 0. Spin kuantum sayısı da 2 tane elektron var. Artı 1 bölü 2 ve eksi 1 bölü 2 değerlerini alacaktır. Şimdi aynı şeyi B'deki iyon için yapalım. Baş kuantum sayısı en büyük olan orbitalleri 4s2 ve 4p3 var. 4s2, 4p3. 4s'dekiler için buradakilerin aynısını yazacağız zaten. Bunun 4p'sine bakalım. 4p3. 1, 2, 3 tane p orbitalinde 1, 2, 3 tane elektron var. Şimdi bunun da baş kuantum sayısı nedir?
Ne eşittir? 4'tür. Baş kuantum sayısı 4. Sonra orbital kuantum sayısı ya da açısal momentum kuantum sayısı L nedir? Bu bir P orbitali olduğuna göre 1. Sonra manyetik kuantum sayılarına bakalım. Eksi L'den artı L'ye yani eksi 1, 0 ve artı 1 değerlerini alabilir. Spin kuantum sayıları da sadece yukarı doğru yönlenmiş elektronlar olduğu için artı 1 bölü 2'dir. Bu orbital ve elektronlar için.